Ve sizi kimle tanıştıracağım? Sizi e, hostelde bir Türk arkadaşım Pelin ve Metin'le tanıştıracağım. Hep beraber deniyoruz. Hadi. Yenir ya bu. Hayır hayır.
Bu yenmez ki.
Yenir abi, yapma. Oğlum onları yeniyor ya, saçmalama. Lan bir anlamı yok.
O zaman ben gö götünden başlayacağım ya.
Olmaz. Hayır, bacağını da yiyeceğim.
Tamam.
Bak bacağını yedi bak. Asya'da büyük şehirlerde neresi olursa olsun fark etmez, insanlar deli gibi eğleniyor ya. Bunu gördüm valla. Yerli halk bile bir yolunu buluyor, bir şekilde eğleniyor ya. Evet abi, ne yaptık? Gözlüğümüzü aldık. Gözlüğümü şeyde çaldırmıştım. <laughs> Kamboçya'da otostop çekerken. Abi gözlüğümü aldım. Çok sevdim mi sevmedim. Burnumun üstünü terletiyor. Çok kalın. Ama en iyisi buydu. Neyse şimdi ne yapıyoruz abi? Bugün ee, Tayland Bangkok'ta. Şimdi çok yorum geldi. Günlük vlogunu çekmiyorsun falan diye. Şu an ilk vlogumu yapacağım. Tabii ki eksiklerim olacak. Bunları yorumlarda falan yazarsınız. Ve sizi kimle tanıştıracağım? Sizi e, hostelde bir Türk arkadaşım Pelin ve Metin'le tanıştıracağım. Şimdi Metin, şöyle geçelim. Şimdi Metin e, şey abi, bana e, YouTube'dan, Instagram'dan mı YouTube'dan mıydı kanka?
YouTube'dan ilk videomda
YouTube. Aynen. Ha ilk ilk videom değil, başka videolarımdan da bahsettim.
hepsinden bahsettim genelde.
Aynen, YouTube'da e, sağ olsun böyle yorum yapan, zaten yorum yapan birkaç tane arkadaşım var, tamam mı? Onlardan bir tanesi. <laughs> Yani yorum yapıyordu. Yani ne yapacağız, e, nereye gideceğiz, nasıl olacak falan birkaç soru soruyordu. Ben de elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum zaten. E, ve hostelde e, duş aldım, hostelime geldim. Metin geldi direkt. Zaten ampul gibi parlıyoruz, Türk'üz, tamam mı?
<laughs> Direkt zaten.
The face. <laughs> Pelin çok benzemese de.
Ya, aynen.
<laughs> Sen harbiden benzemiyor ha?
Türklere mi?
Benzemiyor.
Yok, yok, yok.
Sabah sordum.
Ama ben annem Fransız.
Ondan be kanka.
Sabah sordum ya, dedim ben yukarıdaki
Birazcık.
Evet, Türk'e çok benzemiyor.
sen miydin değil miydin diye acaba. Selam verip ayıp olmasın.
Kafa karışıyor, evet öyle. Neyse. Şimdi abi günlük vlogumuzu çekeceğiz. Metin'le de öyle tanıştık. Pelin'le de zaten öyle tanıştık. Bir Türk arkadaşımız daha vardı. Ee, o sanırım Türkleri çok sevmiyor. Kaçıyor. <laughs>
<laughs> Aynen. Katılıyorum bak bu konuda.
Neyse uzatmıyoruz.
<laughs>
Şimdi şimdi çenem düştü. Abi şimdi size ne yapacağız biliyor musun? Metin bizi şeye getirdi. Ee, böyle böyle bir tek...
Dolmuş ta, ta dolmuş.
Aynen bu Bangkok'un içinde şöyle pis bir nehir var. Temiz değil ama e, bu taksi herhalde değil mi? Taksi.
Yok dolmuş, bildiğin dolmuş.
Dolmuş taksi gibi, evet, böyle durakları var.
Her beş dakikada bir.
Bir noktaya gitmiyor ha. Bir sürü noktaya gidiyor, orada duruyor falan filan. Zaten şimdi içeride onu da çekeceğim size. Fiyatını falan ben bilmiyorum. Onu da alırız. Ona da bakarız. Hadi görüşürüz. Abi bu taksiyi geçti, sürat teknesine döndü olay bak. Şuraya bak.
Bence arkanın fotoğrafını çek.
Ben harika süper.
Çok iyi görünüyor kamerada. Aynen.
İnelim buradan, yürüyelim ondan sonra.
Abi çok iyi ya. Şey oldu. Ee, neydi o? Birden hızlandı böyle yara yara gidiyor ya. Şey de hala kokuyor yani ha. Değil mi? Kokuyor. Abi şimdi e, yolda geçerken Metin kankamız, arkadaşımız şöyle bir yer önerdi. İçeceğimizi aldık. Tabii bu Metin'in içeceği ama. Şöyle bu ne kadar abi? Bu kırk bah yapıyor. Ee, kırk bahta ne yapıyor? otuz beş bah bir dolar. bir nokta bir dolar bile yapmıyor. Sonra şeyden bahsetmeyi unuttum. Neydi o? Ne kadar verdik? Şeye on iki bah verdik. on iki bahta sıfır nokta kırk dolar falan yapıyor. Yani tabii ya sıfır nokta kırk bile yapmıyor. üçe bölsek sıfır nokta otuz sıfır nokta otuz beş civarında ee, şey yapıyor yol parası. Normalde Grab'den gelsem, ben şimdi Grab'den geliyorum. Yani sekiz kilometreye ortalama ne kadar veriyorum? yüz bahta kadar veriyordum. Mesela beş kilometre geldi. Bizim hostelden dört beş kilometre uzakta o taksiyi kullandım. O bot taksiyi kullandım. Ona ne kadar geldim? O sıfır nokta otuz sente geldim. Bakın yani arada uçurumlar var yani.
Şeyi çok güzel değil mi?
Yani dört kilometrede Grab ne kadara gelse en az üç dolara gelir.
Orijinal kapatı yapıyor bunu.
Yani üç dolar nereden, nereden baksan on katı altında geldik. on katı altında geldik yani. Bunları da benim gelen arkadaşlara gerçekten şey olur. Bangkok'ta bütün her yeri geziyormuş.
Evet. Görüyor.
Ping pong izliyor.
Ha, izliyor.
Ya sen ping pong
Ondan sonra ha tamam diyor.
Ping pong.
Orayı merak ettim ama ben ya. Burada öyle bir şey yok değil mi? Yoktur.
Bangkok'ta diyor. Adam diyor ki Bangkok diyor.
Burası.
Bir de ona inandırmış kendini. Bangkok diyor, bu yüzden diyor Bangkok oldu. Bütün Bangkok'un tarihini Pimpon'a...
O Amerika'da veya başka yerde demedin mi sen onu?
Ya var ya sen o kadar değildir.
Kızlar masum. Kızın öğrenecek çok şey.
Şu an kendimi öyle hissettim biraz daha.
Abi otobüse bindik, dört kilometreyi on beş, e, on beş bahta götürüyor. Tamam mı? Ee, şöyle bileti falan verdi. Ondan sonra normalde şey tuktuka sorduk. Birisi iki yüz dedi. Biri yüz elliye düştü. Biri üç yüz dedi. Onunla hiç pazarlık bile yapmadık.
Araba da güzel ama.
Şimdi tamam. Aa, klima falan da bayağı iyi ya. Soğuk. Aynen. Devam ediyoruz gezmeye. Evet abi. Şöyle bir ara sokağı bulduk. Vallahi girelim bakalım. Şimdi burada neler var ya?
Bugün noodle, noodle çorbası iç ha. Güzel.
Valla.
Sen bugün onu iç.
Denemedim ama denerim.
Mükemmel değil de İçine bir şey atıyorlar, tamam mı?
Noodle çorbası.
Ben içine attıkları şeyi bulamadım. Onu, onu içinden çıkarsam çok daha lezzetli olacak.
Abi o Seven Eleven'daki tavuklardan uzak dursunlar bak. Vallahi.
Niye ya? Hamburgerler güzel.
Hamburger demedim. Yemek, e, kaplardaki yemekten kastediyorum.
Ben şey yapmıyorum. Evet.
Hani abi o her gün değişik yedim.
Ha.
Böyle kötü olamaz. Zaten pilav sarımsaklı. Full sarımsak. Zaten bir tavuklu yiyemiyorsun. Diğerleri hep domuz çünkü. Yiyemiyor.
Şunlar ne abi? Benim senin İngilizcen var, sorabilirsin.
เอาละค่ะ Şu onlar İngilizce konuşuyor ama.
Aynen.
<laughs> O yüzden, o yüzden seni öne atıyorum.
Fifty baht one set.
E, is it dumpling?
Yes.
Dumpling biliyor musun? Çin mantısı.
Çin mantısı. İçinde ne var? Domuz.
Et, domuz.
Domuz var değil mi?
It's pork, right?
No pork.
Wait.
Chicken?
Fish ball.
Huh?
Ha, balık.
Fish ball.
Balık evet.
Fish pork diyor. Balık pork diyor.
Fish.
Fish ball.
Fish ball, bilmem. Bir
Abi boş.
Tamam,
balık çeşidi
O
balık ve şey var diyor. Domuz var diyor.
Domuz yok.
Fish pork diyor.
There is not... Is there any pork?
Fish. No, no pork.
Pork yok diyor.
Ha, balığın ismi herhalde o ya.
No pork.
Denemek ister misin?
Deneyelim mi? E, istiyorsan bunlar diye baş.
Dene.
One set fifty baht.
Başla abi, dene.
Sor bakayım, bir tane mi alıyorsun?
One set fifty.
Beş baht.
One set.
Beş.
One
Ne diyor?
Beş.
packet.
Beş baht değil mi yani?
One packet fifty baht.
Bir tanesi on beş.
Bir paketin de beş tane var.
Fifty.
elli mi?
on beş.
How many? Seven.
On.
yedi tane varmış bir tane
Seven.
Tamam.
Yes.
şeyde elli.
Elli baht.
Okay.
elli bah mı?
Ha. Çok değil mi lan? Sen bir tane yiyeceğiz de şey yap ya. Bu ne?
Can we try one? No?
Üç tane.
Three.
Yeah.
Ben, ben denemeyeyim.
Video. Hayır, deneyeceksin.
Biliyorum, ben bundan yedim.
Tamam, bir daha dene.
Tamam, denerim.
Okay.
Üç tane dediniz değil mi? Three.
Üç tane. Ben yiyebilir miyim acaba?
Onlar Tayvan'dan geliyor.
อันกูก็ คิด มึงเหมือน เดิ ม นี่นี่
İlk ben alayım bir tane. No. Ha.
Ha, sen alışıksın. Ha.
Thirty บาท Thirty.
Okay, how much? No, no.
Thirty บาท One ten บาท
Otuz baht. Bu ne abi böyle?
Şimdi hep beraber deniyoruz. Hadi.
Hmm.
Balık gibi lan. Balık zaten balık tadı var.
Bu da dumpling değil bu arada.
Abi kötü bu ya.
Kadın yalan söyledi. Ben dumpling mi dedim? He he dedi.
Güzel mi?
Abi olsa da olur olmasa da olur.
อร่อยใช่ไหมล่ะมึง
Karın doyurmaz.
Valla ben tüküreceğim bunu.
Ama tartar sos gibi bir şey olsa gider ha.
Kanka yiyeceğim mi?
Evet, ben bunu zor yerim.
Ben tüküreceğim bunu. Abi. <clears throat> Oo çok kötü. <clears throat> Tadı çok kötü. Tükürdüm. Tükürdüm yani ne yapayım. Hatta herkes attı ama bir tek ben tükürdüm. Çok kötüydü.
Şu taraf değil mi? Bak o taraf.
Aynen. Orada biraz daha işlek şu taraf. Şimdi denemeye devam ediyoruz. Ama siz de olmasanız var ya hayatta denemezdim. Zaten ben böyle denerken dedim ki yanıma birilerini bulursam öyle denerim. Yoksa mümkün değil.
Ben hepsini, bu, bugün hepsini deneyeceğiz.
Kanka bir de akrep bulursak sana çok güzel olacak.
Bugün hepsini deneyeceğiz.
Şurada ne var? Gel gel. Burada da bir şeyler var. Aa bu da vardı. Gel şunu deneyelim ya.
Kanka olmayan bir şeyi deneyeyim. Hani bilmiyorum.
Ben bunu bilmiyorum ki.
Bu ne?
Ya bunun içinde
Muz mu var? Yok. Ne bu? Krep.
şurada yazıyor bak. Şunlar ne?
He. Food.
Domuz mu?
Is there any rice?
Ama beyaz bir şey var.
Rice. Ama şimdi nereden al? He diyecek. Yine evet diyecek.
Hayır.
Abi direkt veriyor ya.
Domuz var mı hepsi içinde?
Tam seçebilirsin işte.
Ha seçiyoruz.
Ha şu yengeç değil mi?
Evet.
Abi İngilizcemi görüyorsunuz bak.
Krep. Hadi üç tane bir tane alalım.
Kanka chicken yok mu ya? Şu ne? Ha yengeç yine.
Tamam yengeç yengeç diye alalım ya.
Yengeçliği alalım. Aynen.
Bak abla şu.
One.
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 เออ rice no
Ha?
Sos mu dedi?
Rice.
Fries.
Lime.
Rice.
Şey.
Rice.
Rice.
Ha rice istiyorsun.
No.
İstiyorsunuz mu? Pilav.
No ya.
Ulan zaten pilav değil mi bu?
No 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 no.
<laughs> Bok da çıkabilir. <laughs> Tamam ben veririm ya.
Dur. Bu tam bundan.
โอเค No.
No rice.
No rice.
No no.
No no ablacığım ondan ver bir. Bak bu videoları mesela keseceğim. Bunlar beni çok uğraştıracak.
Crab.
Bunlar beni uğraştırır. Buraları keseceğim.
Çoğu da kesmene gerek yok ya.
Kanka video uzuyor.
Bu ne şimdi?
Ne?
Allah Allah.
Ay anasını avradını ya.
Al abla.
One.
Van.
Hmm.
Hacı bunun ne olduğunu biliyor musunuz siz?
Kanka o ne biliyor musun? Yengeç. Yani yengeci ye ye.
Bu kaşığı ne yapacağım ben?
Kaşıkla ye. Elle de yiyebilirsin. Fark etmez benim için siz.
Dur paramızı alalım bir. Kaç para? yetmiş beş. yirmi, yirmi beş watt.
Buna ne kadar verdik ya biz?
yirmi beş.
yirmi beş baht. Buna ne kadar verdik?
Tamam.
Buna sıfır yetmiş sent falan.
Kaşığı anlamadım.
Kanka dur gel şöyle dene bakayım.
Kaşığını anlamadım.
Oo sen bayağı asıldın ona. Sen neler diyeceksin kanka? At, at abi ağzına.
Sıcak ya.
Yumurta gibi ya.
Çok sıcak.
Fazla mı abartıyorsun?
İçinde ne var ki?
Bence yumurtalı bir şeydir.
Yengeç, yumurta. Maşallah vallahi. At be kardeşim, sen tamamsın ya Metin. Metin yer ya, sen sokak lezzetlerine alışıksın. Pelin'cim bir de sen dener misin?
Allah.
Benim beğenme ihtimalimi.
Ben sana söyleyeyim, Allah belamı versin. <coughs> Denemeyin. Allah Allah.
Abi dur be. Ya oğlum tam yiyecekti, ne yapıyorsun ya? Pelin'cim. Az kopar ya. Güzel koktu lan.
Çok acı.
Güzel mi?
Ya yenir ya.
Kanka tutsana bir de ben yiyeyim.
Ha, limon olsa çok güzel. Yemin ederim limonlu.
Yenir ya bu. Güzel ya bu.
Acı, acı sadece, çok acı.
Sadece çok acı, biraz kalsana. Sadece çok yenir ya. Ama lan çok acı.
<laughs>
Oo, zaman geçti daha da acılaşıyor.
Evet. Bir lokma.
Bir de yengeç tadı sonradan geliyor değil mi?
Ama dediğin gibi bir limon. Yengeç tadı mı var bunda?
Limon lazım buna.
Biraz bekle. <laughs>
Vallahi yengeç. Ben şu an acıdan başka bir şey almıyorum. Muhtemelen acı diye böyle ama yenir baba, bu güzel. Hatta bu, bundan iki tane falan alsan, bir de içecek alsan doyabilirsin. Ne yapıyor? İki buçuk dolar, iki, iki dolar bile yapmıyor. Aynen, bu yenir. Abi şimdi akrebe düştük. Akrebe düştük. Ulan bu nasıl böcek? Ay. Bak kurt var abi burada. Burada mavi akrep var. Mavi mi onun rengi? Bunlar da öyle ya. Vallahi üstündeki şeyle mi alakalı mı? Of of of. Bu ne lan? Şu tırtıl mı oluyordu? Kırk ayak mı oluyordu? Allah bunu.
Şöyle bir ifadem.
Yani şimdi Metin akrebi deneyecek. Kanka akrebi mi deneyeceksin?
Kanka ne yapalım? Biz şey, ne yapalım biliyor musun?
Yokuş yapma abi.
O, o çok büyük bildiğin.
Tam kolunu bacağını ye.
Bak küç küçüklerden başlayayım yiyeceksen. Tamam mı? Bu videoda kaydı sorumlu sana ait.
Tamam hadi ufaklardan başla. Beğenirsen akrebe geç. Ya da akrepten başla, ondan sonra hepsini yersin.
Ondan sonra yiyemem gibi geliyor. Allah'ını seversen şu böceği göstersene.
<laughs> Kanka eleme ya.
Serçe gibi.
Gösterdim, çok büyük ya. İnanılmaz büyük.
Serçe.
Abi akrepler de çok büyük ama.
No no.
Vallahi Metin deneyecek. Bak şimdi göstereyim size. Dur şuradan vereyim. Bir tane şöyle kurt, bir tane küçük, bir tane böyle şey çekirge.
Aynen. Çekirge.
Bu ne? Bilmiyorum bunu. O da çekirge çeşidi işte. Şimdi abi neyi deniyorsun? Metin.
Şunu
Kurdu mu deneyeceksin? Evet, ince kurdu deneyecek abi. Metin.
Şu suyu açar mısın ya?
Ver kardeşim, ben suyu açarım. Sen ver bana. Elimde kamerayla bir açarım suyu.
Atıyor.
<clears throat> At. Çok tutulma bence, devam et.
Güzel lan.
Nasıl abi tadı? Ciddi olamazsın.
Vallahi güzel. Biranın yanında on numara gider.
Çerez gibi.
Yemin ederim sana on numara gider.
Tamam abi, hızını aldı.
Onu sevdim.
Zehri aldı. Büyüğünü mü atacaksın şimdi?
Ama şu o kurttan gidiyorum kanka.
Tamam et, kurttan devam et abi.
Bunun iyi gözü mözü hiçbir şey yok, ağzı yok.
Şöyle gel. Aynen şöyle biraz daha iyi görünüyor. Sen ne yapacaksın gözünü abi, ye. Bana bak bana.
Bu da okey.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bu da okey. Ben bunu ye, biranın yanında çerez gibi ver yerim.
Vay anasını ya. Sıra.
Ama bunun kıl şeyi o.
Kanka sen halledersin. Kılın tüyünü boş ver. Al, altından, kıçından ye onu.
Bacaktan. İçi boş, hiçbir şey yok bunda.
Tadı nasıl? Yani neye benziyor tadı?
Hiçbir tadı yok.
Hiçbir tadı yok.
Sadece kızartılmış bir tat, tatlımsı geliyor o kadar.
Ha, yan, yanmış bir şey.
Ya,
Kanka şu an hangi öbür yengeç şey, şeyi?
ne olduğunu bilmiyorum bunu.
Aynen.
Şunu bir tutar mısın ya? Şunu tut tut.
Ver ver ben tutayım.
Korkma ya. Bacaklarını alacağım. Bacakları ağzımda huylandırdı.
Oo kanka. Tamam kardeşim al. Hepsini attın mı ağzına? Ulan helal olsun be.
Bir şey söyleyeyim mi gerçekten?
Söyle abi, yorumlarını bekliyoruz.
Hepsi, hepsi aynı tada sahip.
Kanka evet, en büyüğünü, en büyüğünü na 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 na.
Sana ya. On bu.
Baba halledersin sen ya.
Bunu harbi baksana şu an.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak, gerçek protein, gerçek lezzet budur. Şu an abi kolları bacakları belki daha lezzetlidir.
Abi. Ay ay bak ağzımda şey oluyor. Değişik bir böyle sürtüyor. <coughs>
Evet abi.
Hakan abi.
Lan hepsini mi attı? Oo, kütür kütür yiyor ha.
Yanmış tavuk gibi. Mangalda yanmış tavuk gibi.
O kadar.
Evet yani fazla pişirme.
Bu biraz etli herhalde.
Ekle. Yok lan hoşuma gitti hepsi.
Akrep deneyeceğim mi?
Yemin ederim sana hoşuma gitti.
Güzel mi? Alayım mı sana bir kase?
Akşam bira içerken.
Ç- <laughs> Çok abartmayalım ha.
Abartmayalım.
Aynen. Kanka şunu da ablama ver atsın. Okey. How much?
Abi hepsine yirmi, yirmi baht.
yirmi bak.
Abi hepsine yirmi baht verdik. Kapın kap.
หกสิบนี่สองร้อยนี่สี่สิบรวม
Ya ne midesiz adamsın be. Vallahi sen nasıl yedin onları? Iy.
Akrep alıyorsunuz mu? Akrebi de yiyeyim.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim lan.
Gel lan sana akrep alayım gel.
Alın akrebi de yiyeceğim.
Gel sana akrep alacağım. Tamam, Metin hızını alamadı, akrebi deneyecek. Ya hayır kanka onları ye.
Oğlum
Hayır hayır.
bu yenmez ki.
Yenir abi, yapma. Oğlum onları yeniyor ya, saçmalama. Lan bir anlamı yok.
O zaman ben gö götümden başlayacağım ya.
Olmaz. Hayır bacağını da yiyeceğim.
Al.
Hadi herkes seni izliyor.
Aynen kanka, herkes seni izliyor. Hadi.
Ay yiyorum yani.
Oğlum sen var ya, helal olsun sana be. Kanka içme, devam et. İçme, ağzının tadı bozulmasın. <laughs>
Kötü tadı gelmeye başladı.
Yok devam et. <clears throat> Metin.
Bunlar yenmez.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Onları da ye. Lan ye onları da.
Oğlum sert sert. Neyini yiyeyim? Sert.
Bir dene abi. Bekle dur. Onları bir mideye indir. Bir anda at ağzına onu. Kardeşim dişlerin kaç ton basıyor biliyor musun? Kaç ton basıyordu? Dişler iki yüz kilo mu ne basıyor galiba?
Neye basıyor gördün mü?
Basıyor basıyor. Onu mu kıramayacaksın?
Yenmez bu. Baksana çok sert oğlum ya.
Kanka birini atsana birini.
Şuna baksana.
Abi birini atsana. Yediler çünkü. Ha?
Kırılmıyor oğlum yani. Kırılmıyor yani.
Tamam kırılmıyorsa bırak tamam. Vallahi kanka helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun sana ya. Metin. Kanka orada peçete var. Peçete falan da al da. Evet kanka. <clears throat> Akrep yorumlarını alabilir miyiz?
Kanka ilk başta bir şey anlaşılmıyor ama sonra hala ağzımda bitiremedim.
Tamam.
Tüküreceğim diye tüküremiyorum. Herkes bakıyor.
Ha, tamam suyu iç abi. Vallahi süpersin ya. Peki arkadaşlara öneriyor musun?
Öneriyorum şu anda zaten test etsinler diye.
Ha test edecek. Vay vay vay.
Abi deneyin. Gelin deneyin. İçinizde kalmasın yani. Gerçekten kalmasın.
Pelincim bir akrep de sana ısmarlayayım mı? Bir tane ya.
Bak abi, abi aldı bak şimdi.
Küçüklerden. Kim aldı?
Excuse me, nice. Nice.
It's good?
Yeah, yeah.
Kanka.
Barbecue.
Kanka bak sos mos at. Sana yaptım öyle bir şey atmadı.
Ben sos istem sade.
Ya sen manyaksın ya. Abi arkadaş deneyecek şimdi. Hatta dur o tarafa gideyim onu da çekeyim ya. Bak bacağını yedi bak. Sen yemedin bacağını, bacağını yedi.
Abi diş, dişimi kıracak o.
Oo. Good good.
Değil mi? Vallahi normal, hiçbir şey yok ya.
Kanka senden daha iyi götürüyor ha. Beğendi. Good.
<laughs> Yok abi bir şey.
Yo, fifty baht.
Ha, tamam.
Okay okay. Okay okay.
I mean, it's not, it's not good, but it's not, not terrible.
Good.
Like you wouldn't want to buy and do it again.
O tırnağı.
You will never feel full, right?
No, no, not with this.
<laughs> Full test.
Adam kütür kütür götürdü ya.
Oh, I'm not eating the rest of it.
Abi şimdi ne yiyoruz?
Bunu değil, bunu değil tabii.
Şimdi kankam ben de yiyeceğim. Şimdi eee ahtapot yiyoruz.
Hayır şunu bir göstersene. Bak acıya bak.
Kanka o var ya adamı bitirir. Şöyle ahtapotumuzu attı abi. Şurada sosa batırdı, çevirdi. Ahtapotumuzu attı. Bir tane ahtapot ne kadardı?
otuz beş bak.
bir dolar. Bir tane ahtapot bir dolar. Yani deneyeceğiz bakalım.
Evet abi şöyle de bir tane tatlı var. Ya yemin ederim bu bile kötü. Bak yemin ediyorum size.
Harbi mi?
Vallahi yani yenir. Ama yani şey yok ki.
Küçük parça kopar.
Kopar kanka. Sen akrep yemiş adamsın ya.
Ya.
He? Yok be, nesi güzel bunun.
Bu ne ya?
Hiçbir şey yok. Tatlı diyor. Nerede bunun tadı?
Tat, tat yok.
Şu, şu meyve suyu, şu meyve suyu daha tatlı.
Tatlı tat. Tatlı da tat, tat yok.
Ha.
Yemeyeceğim mi? Ay ne cinsi?
Yolda gelirken ben cinsim diyorum. Şöyle tuktuğumuza da indik. Tuktuğumuza da sıkıştık. Pelin ilk defa biniyor.
Metin benim ikinci bu galiba ikinci.
Evet benim de dört beş falan oldu. Ben binmem diyorum ama en fazla ben binmişim. Ee, buradan gidiyoruz. Şu an baydık. Vallahi yemekler bizi bitirdi. Abi şimdi ee, hostelimize doğru geldik. seven eleven'dan bir şeyler aldık. Sokak lezzetleri çok baydı. Ee, şimdi hostele gideceğiz. Dinleniriz. Bir de akşamı çekelim. Akşam ne yapıyoruz onlara bakalım. Bu video biraz uzamış olabilir. Araya sokak lezzetleri girdi. Ekstra Metin'in o akrep yemesi falan, onu yani göstermek istedim. Oraları da belki editlerim biraz. Kesebilirim muhtemelen. Sadece noktaları gösteririm. Neyse daha fazla uzatmıyorum. Hostelime geçiyorum. Biraz dinleneyim. Tekrar sizinle beraber olacağım. Evet abi gün bitmiyor. Bugün de e, akşam yani şu an bu Khao San'ın çok fazla gürültü var. Bu Khao San'ın böyle akşam turist için yaptığı bir yer var. Oraya geldik. Ee, biraz buraya göstereyim size. Ondan sonra hostele gideceğiz. Hostelde bizim çatımız var. Orada da muhabbet ederiz. Abi böyle arkadaşlar masaj ucuz ha burada. Burada daha ucuz masaj. Evet abi mekanlarda çılgınlar gibi eğleniyorlar. Evet saç yapan arkadaşlarımız var. Ne bileyim. Aa, şöyle bir mekan var abi. Yani mekan kaliteli ya. Body Beer diye. bin dokuz yüz seksen dokuz. Hello bro.
Yani abi gerçekten Asya'da büyük şehirlerde neresi olursa olsun fark etmez insanlar deli gibi eğleniyor ya. Bunu gördüm valla. Yerli halk bile bir yolunu buluyor, bir şekilde eğleniyor ya valla. Ne var orada? Evet. İleride sürpriz var. Paket diyor. Bir alana bir ücretsiz diyor. Aynen.